Yüz Eser.
Fatih Harbiye, Peyami Safa. Neriman ve Şinasi Darül Elhan'dan beraber çıktılar, veznecilere kadar beraber yürüdüler. Beyazıt'ta bir arkadaşın davetine geciken Neriman koşuyor, Şinasi'yi biraz geride bırakıyordu. Yolda çok konuşmadılar. Şinasi, Neriman'a söylediği sözlerin onda bu akşam daha az alaka uyandırdığını anladıkça yükselen ve yorulan sesiyle cevabını bile alamadığı şeyler soruyordu. Nihayet bu yorgunluk sesinden bütün vücuduna ve şuuruna geçti. Kolunun altına sıkıştırdığı kemençe ağır geliyordu. Hafif uzamış tıraşı, aynaya bakılmadan bağlanmış boyunbağı, kemençe sürtünüşleriyle sağ dizi ütü tutma bir hale gelen pantolonu, tozlu potinleri, Şinasi için ayrı bir mesele oldular. Kendilerine dikkat ettirmeye başladılar ve ağırlaştılar. Daima bir iki adım önde giden Neriman'ın yürüyüşündeki çevikliği, kıyafetindeki itinayı gören Şinasi, onunla kendisi arasındaki farkı hissetmekten de yoruluyordu. Beyazıt'a kadar çıkmak istemedi. Eski Darülfünun binasının önünde durdu. Ayrılmak arzusuna benzer bir hareket yaptı. Neriman da hemen durmuş, elini uzatmıştı. Fakat onun gizli bir sevinçle karışan bu acelesi, Şinasi'yi tereddüde düşürdü ve ayrılmak gazabını artırdı. Neriman'ın elini bırakamıyor, ayrılığı geciktirmek için lüzumsuz şeyler söylüyordu. Sabırsızlanan genç kız biraz şiddetle elini çekti, kurtardı, koşarak uzaklaştı.
Yedi senedir birlikte olduğu Neriman, son zamanlarda daha farklı davranır, hatta daha bir özenle giyinir. Ondaki bu ani değişiklikler Şinasi'yi hem üzmekte hem de rahatsız etmektedir. Neriman artık gezeceği, gideceği yerleri tam olarak Şinasi'ye söylemez. Neriman ve Şinasi birlikte Darülelhan yani Musiki Cemiyeti'ne kayıtlıdır. Darülelhan'ın Türk Sanat Musikisi bölümüne her zaman birlikte giderler. Yine böyle bir günde Şinasi, Bayezid'de bir arkadaşına gideceğini söyleyen Neriman'ı tesadüfen Harbiye'ye gitmek için tramvaya binerken görür. Bu durumdan şaşkınlık ve üzüntü duymuştur Şinasi. Roman böyle bir günde başlar.
Merhaba sevgili dinleyenler, programımıza Peyami Safa'nın yazmış olduğu Fatih Harbiye adlı eserden bir bölümle başladık. Bu programımızda sizlere Fatih Harbiye adlı romanı tanıtacağız. Önce Peyami Safa'nın hayat hikayesini kısaca aktaralım sizlere.
Peyami Safa, Servet-i Fünun dönemi şairlerinden İsmail Safa'nın oğludur. bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'da doğar. İki yaşındayken babası vefat edince zorluklarla geçen bir hayat sürecine girer Peyami Safa. Bu yüzden okula gidemez. Kendi kendini yetiştirir. Yabancı dil öğrenir. Önceleri öğretmenlik yaparak hayatını kazanır. Daha sonra bin dokuz yüz on dört ila bin dokuz yüz on yedi yıllarında basın hayatına girer. yirminci Asır adlı bir akşam gazetesi çıkarır. Bu gazetede yayımlamaya başladığı asrın hikayeleriyle ismini duyurur. Peyami Safa ansiklopedik bir yazar olarak tanınır. Edebiyat, felsefe, tıp, tarih, hukuk, resim, musiki, sosyoloji konularında rahatlıkla yazıp konuşabilecek bir kültür yeteneği gösterir. Doğu ile Batı uygarlığından kendine özgü sonuçlar çıkarır.
Peyami Safa'nın sanat yaşamındaki yapıtlarını, hikayeleri, romanları, oyunları ve düşünce eserleri olmak üzere dört başlıkta toplayabiliriz. Hikayeleri, Gençliğimiz, Siyah Beyaz Hikayeler, İstanbul Hikayeleri, Aşk Oyunları, Sürgünlerin Gölgesinde, Ateş Böcekleridir. Romanları, Mahşer, Bir Akşamdı, Sözde Kızlar, Şimşek, Dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Atilla, Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Yalnızız, Biz İnsanlar, Fikir eserleri ise Büyük Avrupa Anketi, Millet ve İnsan, Türk İnkılabına Bakışlar, Osmanlıca Türkçe Uydurmaca, Felsefi Buhran, Doğu-Batı Sentezidir. Yazarın ayrıca gazete köşelerinde kalmış binlerce fıkra, makale, deneme, eleştiri ve incelemeleri, bunlardan başka birçok çeviri roman da vardır. Bunların yanı sıra bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Kültür Haftası, Türk Düşüncesi dergilerini çıkarır. on beş Haziran bin dokuz yüz altmış birde vefat eder. Peyami Safa, bireysel psikolojilerden felsefi ve sosyal sorunlara doğru belli bir tez etrafında romanlarını yoğunlaştırarak işler. İstanbul'daki çevresinde bir yanda köklerinden kopmuş, ahlakça çürümüş, manevi değerlerini yitirmiş, para ve zevk için yaşayan bir zümre, bir yanda da İslami ve milli kültürle yetişmiş, dürüst bir zümrenin var olduğunu görür ve bunların karşıtlığını Doğu-Batı çatışması çerçevesinde ele alır.
Bu iki zümreden birincisinin kokuşmuşluğunu, ikincisinin de sağlıklılığını göstermeye çalışır. Fatih Harbiye adlı eserinde roman karakterleriyle böyle bir doğu-batı sentezini ortaya koyar yazar. Bütün bunlar romanda yirmi güne yakın bir zaman dilimi içinde işlenir. Şimdi Fatih Harbiye adlı romandan kısa bir bölüm dinleyelim. Şinasi içinden bir şarkı mırıldanmaya başladı. Son zamanlarda bu havayı çok seviyor ve çok çalıyordu. Neymiş aşkı muhabbet sevda. Daha dün akşam Neriman'ın babasıyla bu şarkıyı üç dört kere beraber geçtiler ve ihtiyar adam da bu havayı çok sevdi. İçinden bir şarkı mırıldandığı vakitler sokakta bile Şinasi kendinden geçer, etrafı unutur, yüzünün ne garip bir biçime girdiğini bilmezdi. Süzülmüş gözler, yarı açık ağız, ağır ağır sallanarak şarkının veznini takip eden baş. Yine böyle yürüyordu. Fatih'e kadar yürüdü. Neriman'la aynı mahallede, aynı sokakta oturuyordu. Bu akşam bütün bu sokaklardan hızla geçti, evine geldi, odasına çekildi ve kemençesini torbasından çıkararak o şarkıyı çalmaya başladı. Hava bittikten sonra aynı makam içinde geziniyor, yine o şarkıyı çalıyordu. Belki sekiz on defa çaldı. Hafif bir sesle okuyarak refakat ediyordu. Yemekten sonra dışarı çıktı ve Neriman'ın evine gitti.
Akşamları Faiz Bey, Şinasi, bazen de dostlarla birlikte evlerde musiki ve meşk toplantıları yapılırdı. Çevresindeki herkes bir enstrüman çalardı. Şinasi, Neriman'ın da akşamları bu musiki toplantılarında oluşunu özlerdi. Fakat Türk musikisinin bin bir çeşit ritim zenginliğine gönül veren Şinasi ve Faiz Bey'in tam tersine, ut enstrümanıyla Darülelhan'da musiki eğitimi alırken son zamanlarda Neriman, kemanın şekil zarafetine bakarak udu çirkin, tombul ve kaba bir çalgı aleti olarak görüp küçümserdi. Şinasi ile Faiz Bey en içli duyguları ruhlara yaklaştıran o musiki namelerinde çoğu akşam bir seyyah gibi gezebilmek için karşılıklı sohbet edip, ney üfleyip, kimi zaman da ut çalarak akşamları en güzel vakitlere böyle ince zevkleri sığdırarak geçirirdi.
Peyami Safa, Doğu-Batı karşıtlığını romanlarında kişiler yoluyla somutlaştırır. Mesela Neriman, Doğu kültürü ve terbiyesiyle yetişmiş, İstanbul'un muhafazakar semtlerinden Fatih'te yaşayan, çok okuyan, dini değerleri olan ve kültüre, tarihe önem veren bilge bir insan olan Faiz Bey'in kızıdır. Neriman, İstanbul'da moda haline gelen modernleşmenin gösterişli ve taklidi lüksüne, şatafatına kendini kaptırır. Bu nedenle romanda onun şahsında iki medeniyet arasındaki zıtlık ele alınır. Diğer yandan, batıcı anlayışı şekli manada benimsemiş ve şatafatlı bir hayat örneğini romanda temsil eden Macit Bey'dir. Macit Bey de konservatuvarın Batı müziği bölümüne devam eder. Neriman'ın gözünde Macit, Batı medeniyetini temsil eden bir gençtir. Bu yüzden Neriman ona karşı gizli bir hayranlık besler. Şinasi ise Doğu medeniyeti içinde Türk kültürüyle yetişmiş muhafazakar bir gençtir. Neriman'ın yıllardan beri komşusu ve nişanlısıdır. Şinasi, Neriman'ın batılılaşmayı yanlış anlamasını eleştirir.
Bir başka gün Neriman, arkadaşı Fahriye ile dışarı çıktığında Harbiye'de Macit Bey ile karşılaşmayı umar. Neriman, Harbiye'de bir pastanede umduğu gibi Macit'le o gün karşılaşır. Macit Bey'in yanında bir başka kadın da vardır. Macit Bey onları Perşembe günü Pera Palas'ta yapılacak olan büyük bir baloya davet eder. Neriman eve dönerken de Beyoğlu'nu, o şaşalı ortamı ve pırıltılı vitrinlerin önünden geçerken de günlerce hep o baloyu düşünür. Ama öyle bir geceye gidebilmek için uygun kıyafeti de yoktur Neriman'ın. Üstelik böyle bir baloya gitmesi için babasından da izin alması çok güçtür. Fakat baloya gitmeyi çok istemektedir.
Anadolu'da birçok memuriyetlerde gezen babasının maddi durumunun son zamanlarda eskisi kadar iyi olmadığını bilse bile Neriman, baloya gidebilmek için babasını ikna etmeyi düşünür. Yemek yapmayı beceremese de babasını memnun edebilmek için mutfağa girip evin yardımcısı olarak çalışan hanımdan mutfak işlerini öğrenmek ister, akşamları babası gelince de babasına özel hazırlıklar yapardı. Neriman babasına o günlerde böyle türlü şirinlikler yapar. Neriman'ın babası Faiz Bey durumun farkındadır, oğlu gibi sevdiği, her haliyle beyefendi gördüğü, takdir ettiği Şinasi ile kızının evlenmesini istemektedir. Fakat kızı ele avuca sığmaz, uçarı bir durum içerisine sürüklenmektedir. Peyami Safa'nın Fatih Harbiye adlı eserinden şimdi kısa bir bölüm dinleyelim.
İkisine de mazi hakimdi. Hep geçen günleri düşünerek yürüyorlardı. Bir kibrit alevinin fani ışığında görünüp kaybolan eşya gibi birçok hatıralar parlayıp sönüyordu. Şinasi, bu hatıralara dalarken her vagonun penceresinde birlik bir baş, gülümseyen şimendifer katarının hızla geçmesi karşısındaki hissi duyuyordu. Bu bildikler, çoğu aziz dostlar ve hep aziz dostlar, mendil sallayarak uzaklaşıyorlardı ve bir daha dönmemek üzere uzaklaşıyorlardı. Mercan yokuşu tarafına doğru yürüdüler. Şinasi birden durdu. Peki dedi, bir şey soracağım. Neriman bu teklifi ümitle karşıladı. Sorulacak sualin her şeyi tamir edecek bir cevap yolu açacağından adeta emindi. Mesut günlerindeki tebessümü hatırlamaya ve taklit etmeye çalışarak sor dedi. Şinasi aklına gelen sayısız birçok sualin hücumu altında boğulmaktan kurtulmaya çalışır gibi durdu, düşündü, seçti ve sordu. Niçin sen artık dünkü sen değilsin? Niçin biz bugün ikimiz de kıymetli bir şey kaybetmiş gibiyiz? Niçin bugün düne benzemiyor? Niçin böyle oldu?
Şinasi'nin sesinde öfkeyle sevgi bir arada yansımıştı. Neriman daha basit bir sual beklemişti. Kendi tahminiyle bu sualler arasındaki farkın uyandırdığı komik duygusu geçinceye kadar şaşkın durdu, sonra düşünmeye başladı. Onun da aklına sayısız cevaplar geliyordu. Fakat hepsini ayrı ayrı teftiş etmeden o da söylemek istemedi. Yan göze Şinasi'ye baktı. O Neriman'ın cevap vermekte gecikmesinden mağrur gibiydi. Öne doğru eğilmiş başı derece derece kalkıyordu. Neriman bu kadarına tahammül edemedi. Kendi kendine cevap veriyordu. Niçin mi? Çünkü artık ben bir Fatih kızı olmak istemiyorum, anlıyor musun? Böyle yaşamaktan nefret ediyorum. Eskilikten nefret ediyorum. Yeniyi ve güzeli istiyorum, anlıyor musun? Eski ve yırtık, pis ve iğrenç bir elbiseyi üstümden atar gibi bu hayattan ayrılmak, çıkmak istiyorum. İhtiyar adam, bozuk sokak, salaş ev, gıy gıy, hey hey, ezan helvacı. Bıktım artık. Ben başka şeyler istiyorum. Başka, bambaşka. Anlıyor musun? Evet. Bunların hiçbirini söyleyemedi. Ve cevap için Şinasi'nin tahammül edebileceği azami müddet geçmişti.
Şinasi müşfik bir ses perdesiyle örtmeye çalıştıkça Neriman'a daha fazla tesir eden gururunu gizlemek için gayret göstererek devam etti. Sen eskiden, eskiden dediğim bundan daha birkaç ay evvel ne sade kızdın, ne sade. Hoş gene bugünkü heveslerin vardı ama onları bugünkü kadar meydana dökmüyordun.
Son zamanlarda Neriman Şinasi'den uzaklaşıyor ve Macit'e karşı derin bir ilgi ve sempati duyuyordu. Macit'in hayatı ise daha çok Maxim, Le Bon, Markiz gibi o dönemin şöhretli ve süslü hayatlarının yaşandığı mekanlarda geçiyordu. Şatafatlı, şaşalı Beyoğlu'nun, Şişli'nin çeşitli mekanlarında verilen kokteyller ve eğlence ortamlarında. Macit'in çoğu zamanlarını buralarda geçirdiği yaşam şekli de Neriman'ı Fatih ilçesinin sadeliğinden daha çok cezbeder ve daha sonraları Neriman, evleneceği adam Şinasi ile Macit arasında tercih yapamaz duruma düşer. Neriman, Pera Palas'taki o büyük baloya gidebilecek midir? Neriman, yaşadıklarının sonucunda babasını, çevresini, içinde büyüdüğü toplumun değerlerini görebilecek ve anlayışla karşılayabilecek olgunluğa kavuşabilecek midir? Romanın sonunda Neriman, Macit'le mi yoksa Şinasi ile mi evlenmeye karar verir? Neriman, o şaşalı, debdebeli, şöhretli hayatlara özenmekten kendini kurtarabilecek mi veya nasıl kurtarabilecektir? Eserde roman kahramanları hangi sosyal ve psikolojik değerlendirmeler içerisinde kendilerini bulurlar?
Ya eşi vefat ettikten sonra geçim sıkıntısına düşen ama kızını iyi bir eğitim ve iyi bir terbiyeyle yetiştirmek isteyen Faiz Bey'in durumu? Batı'nın ilerici teknolojik gelişmelerini almakla yana olan ama bir milletin milli kültürü içinde gelişen rol modellerinden, insani ve ahlaki değerlerinden vazgeçmek istemeyen bir babanın çabaları.
Ah efendim ah! Bizi bizden daha iyi biliyorlar. Mesnevi'yi de, Rubabiyat'ı da, Gazali'yi de, Farabi'yi de bizden daha çok okuyorlar. Bizi bizden daha çok takdir ediyorlar. Bizim bizden daha büyük düşmanımız yoktur diyen örnek bir baba. Ayrıca örnek bir İstanbul beyefendisinin hikayesini okumak istemez misiniz? Romanlarında Tanzimat döneminden kopup gelen, milli mücadelede ve sonraki yıllarda alevlenen batılılaşma hareketlerinin Türk insanına ve toplumun genel yapısına etkilerini eserlerinde ortaya koymak isteyen Peyami Safa'nın en güzel romanlarından biri olan Fatih Harbiye'yi okumak artık size kalıyor. Hoşça kalın.
Esen kalın. Bu program Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır.